أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velev cealnâhu Kur'ânen a'cemiyyen lekâlû levlâ fussilet âyâtuhu a'cemiyyun ve arabiy. Velev cealnâ kılsak, yapsaydık bu Kur'an-ı Kerim'i Kur'anen a'cemiyyen. Biz şimdi Kur'an-ı Kerim'i Kur'anen Arabiyya, yani Arapça bir Kur'an kıldık. Ve ilk indirildiği e, yer Mekke, Medine, buraların halkı Arapça konuşan insanlar, onların anlayacağı şekilde indiriliyor, indirildi. Kur'an-ı Kerim Arapça bilenlere gönderilmemiştir. Estağfirullah. İn huve illa zikrun lil alemin. Bütün alemlere zikirdir. Bütün alemlere Allah-u Teala ayetiyle bunu beyan ediyor. E, iyi de yani Kur'an-ı Kerim bizim de kitabımız mı? Evet, bizim de kitabımız. Ama bizim dilimizde gelmemiş. Şimdi bir defa Cenab-ı Hak ne isterse onu yapar. Allahu Teala'ya kimse bir şeyi cebredemez. İkinci olarak Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatapları olan Mekke halkı ve ondan sonra Medine halkı, bunlar Arap insanlar, Arapça konuşan, Arapça bilen insanlar, e, hikmete uyan Kur'an-ı Kerim'in e, O insanların anlayacağı dilde olmasıdır. E sonra e, İslam daha genişleyecek. İslam coğrafyası, Arapça konuşmayan insanlar da, milletler de e, Arap şeye, İslam'a girecek. Lakin o zaman da e, Kur'an alimleri yetişecek ve e, Arapça bilmeyenlere Kur'an-ı Kerim'i o alimler öğretecek yani. Ve nitekim bu böyle oldu. İlk önce Resulullah Efendimiz öğretti. E, o insanlar, Arapça konuşan insanlar, onlara Arapça olarak kendi dillerine uygun bir kitap indi. Sonra Arap olmayanlar da Müslüman oldular. Ama o zaman da e, alimler yetişti. Onlar her toplumun kendi alimi yetişti. O alimler, o alimler efendim e, kendi toplumlarıyla Kur'an arasında tercüman oldular. Yani Kur'an'ın anlaşılması noktasında Arapça oluşunun bir e, engelliği yok yani. İsteyen anlayabiliyor bunu. Fakat ilk indiği toplum Arap toplumu olduğu için onlara Arapça olarak onlar Resulullah Efendimiz'den öğrenecekler. Efendimiz'in de dili Arapça. Ve Kur'an-ı Kerim Arapça indirildi. Bakıyorsunuz ki o Kur'an-ı Kerim'i anlayıp e, onu kabul etmeleri gereken insanlar elli dereden su getiriyorlar. elli dereden su getiriyorlar. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Yok Muhammed onu uydurdu. Yok başkalarından onu öğreniyor, geliyor. Efendime söyleyeyim. Bu şiirdir, bu efendime söyleyeyim şair sözüdür. Böyle acayip acayip şeyler. Mevla buyuruyor ki, biz Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak değil de siz Arapsınız, başka bir dilde indirseydik.
Yani Kur'an-ı Kerim Araplara, yani Resulullah Efendimiz kendi kavmine mesela Türkçe bir Kur'an getirseydi onlara. Bu sefer ne diyeceklerdi? Lekalu diyeceklerdi ki levla fussilet ayatu. Yahu e bu bizim anlayacağımız bir dille gelmeli değil mi? Biz bunun ayetlerini anlamamız gerekmiyor mu? He, e niye Arapça gelmedi diyorlar. Derlerdi diyor Allahu Teala bu sefer. Hatta derlerdi ki e'acemiyyün ve arabi. Yahu peygamber Arapça konuşuyor. Onun getirdiği kitap başka bir dilde geliyor. Böyle şey olur mu derlerdi. E biz de yapmadık bak. Peygamber Arapça konuşuyor. Siz Arapça konuşuyorsunuz. Kitap da Arapça olarak inmiş. E şimdi bunu anlamaya çalışsanıza, bununla uğraşsanıza bu Kur'an'la. Uğraştılar Kur'an'la. Nasıl? Düşmanlıkla. Harp ettiler. Yani e, şimdi deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu. Hem develik var hem kuşluk var. Sen nesin diye sordular. Ben deveyim dedi. E madem devesin yük taşı dediler. Yük. E ben kuşum dedi. E madem kuşsun uç dediler. E ben deveyim dedi. Uçmaya gelince deve oluyor. Yük taşımaya gelince kuş oluyor. Böyle olmaz ki yani. Böyle böyle şey olur mu ya? Kur'an-ı Kerim Arapça geliyor. Efendim uyduruktur, şiirdir, sihirdir, bilmem ne. Ya, Arapça olmasa diyecekler ki niye Arapça gelmedi? Peygamber Arap, Kur'an başka dilde olur mu? E şimdi yok böyle bir problem. Yok. Siz Arap, peygamberiniz Arap. Size gelen, bütün aleme gelen kitap o da Arapça gelmiş. İşte bakın, öğrenin, anlayın. Evet. Hidayet bambaşka bir şeydir. Kul Habibim de ki huve o Kur'an-ı Kerim lillezîne âmenû iman edenlere hüden ve şifaun. Hüda ve şifadır iman edenlere. Yani aslında mutlak manada hüda ve şifadır. Hüda yol gösteren. Şifa, şifa yani deva yani ilaç. Hastalığı tedavi eden.
Fakat herkes Kur'an'dan yol öğrenmediği için ve herkes Kur'an'la tedavi olamadığı için müminler Kur'an'dan yol öğrendiler ve müminler Kur'an'ın yolunu tutup Kur'an'la tedavi oldukları için buyuruyor ki o müminler için hüda ve şifa oldu. Vellezîne lâ yu'minûn, iman etmeyenler ise e onlara niye e mesela kafirlere Kur'an-ı Kerim neden tesirli olamadı? Yani Kur'an-ı Kerim madem böyle tesirli bir kitaptır, mübarek bir kitaptır. E kafirler neden Kur'an-ı Kerim'e ikna olmadılar? O Kur'an'dan değil ki, o onlardan. Fi âzânihim vekrun, kulaklarında ağırlık var diyor Allahu Teala. Ama bu kafalarının kulağı değil ha. Kur'an-ı Kerim'i anlayacakları kalplerinin kulağında ağırlık var, tıkanıklık var diyor Allahu Teala. Onların tıkamışlar kulaklarını. Tıkamış. Ve huve aleyhim ama, yani e, fi âdânihim vakrun, kulaklarında ağırlık var. Ve huve o aleyhim, onlar üzerine amen, körlüktür. Yani Kur'an'a karşı gözleri de kör Kur'an'a. Yani Kur'an'a kendilerini kör yapıyorlar. E şimdi bir adam bir adam gözünü kapadığı için, gözünü kapadı diye e, e, bu adam karanlıkta kalıyorsa, ışıklar sönmemiş ki, kendisi gözünü kapatıyor adam. Adam kendisini kör ediyor. Burada bir şey söyleniyor, adam kulağını, parmağını kulağına tıkıyor da duymuyorsa, bu söylenmedi mi demektir yani. Söyleniyor da adam kendini sağır yapıyor. Yani kusur Allahu Teala'da değil, kusur Kur'an-ı Kerim'de değil, kusur o insanlarda. Bak müminleri nasıl irşad etti Kur'an-ı Kerim? Ee? Yani o müminler de onlar gibiydi İslam'dan önce. Sonra İslam'dan sonra ne kadar mübarek, muhterem insanlar oldular. Kur'an-ı Kerim o insanları nasıl irşad etti? Nasıl ikmal etti onları? E, yapıyor demek ki. Sen gelmiyorsun Kur'an-ı Kerim'e. Gözünü kapa, kulağını tıka. Sonra evet. Ulaike onlar yunadevne min mekânin ba'id. Uzaktan sanki onlara sesleniliyor. Mesela Kulak zaten ağır işitiyor. Bir de uzaktan sana seslenseler, hiç duyar mısın bu sesi? Madem kulağın ağır işitiyor, ne yapacaksın? Sese kulak vereceksin, böyle yapacaksın. Kulak vereceksin, sese yaklaşacaksın. Sen kulağın zaten ağır işitiyor. Sesten de uzaklaşıyorsun. Sonra diyorsun duymadım. Nasıl duyacaksın? Kusur insanda. İnsanda kusur. وَلَقَدْ آتَيْنَا, andolsun ki elbette ve muhakkak verdik Musa, Musa Aleyhisselam'a el kitabe kitabı. Habibim sana Kur'an Kur'an-ı Kerim'i verdiğimiz gibi senden evvel mesela Musa Aleyhisselam'a Tevrat verdik. فَاخْتُلِفَ ف۪يهِ, o kitapta ihtilaf edildi. Yani Musa Aleyhisselam'a verilen kitaba kimi inandı, kimi inanmadı. İşte o Tevrat'a kimi inandı, kimi inanmadığı gibi Kur'an'da aynı işte. Kimi inanıyor, kimi inanmıyor işte. Bu böyle. Bu okunan ilk ayetten önceki e, ayet, bir önceki ayette buyuruluyor ki Estağfirullah. Ma yukalu leke illa ma kad qile lirrusuli min kablik. Ey Resulüm, sana ne söylüyor kafirler? Oo, neler söylüyorlar neler. Neler söylüyorlar neler. En iyi tanıdıkları Resulullah Efendimiz'e hiç olmadık şeyleri söylediler. Habibim, sana söylenenler senden önceki peygamberlere de söylenenlerdir. Çünkü küfür yolu birdir. Kafirlerin yolu aynıdır, hocaları aynıdır. Şeytan. Onlara senden önceki peygamberlerin e, peygamberlerin düşmanlarına şeytan neyi öğrettiyse senin düşmanlarına da aynı şeyi öğretiyor. O düşmanlar peygamberlerine ne dediyse bu düşmanlar da aynı şeyi söylüyor. Tevrat'a karşı insanlar nasıl oldu? Kimi inandı, kimi inanmadı. İşte Kur'an'a karşı da öyle oldu. Kimi inanıyor, kimi inanmıyor. Yani bu Kur'an'dan kaynaklanmıyor. Ta Adem Aleyhisselam'dan beri insanların bir kısmı hidayet oluyor, buluyor, bir kısmı buluyor. Velevlâ kelimetun, bir söz sebekat geçmeseydi min rabbike Rabbinden, ben söz verdim yani bu gavurların hesabını e, ahirette göreceğim diye söz verdim. Eğer böyle söz vermeseydim lekuliye beynehum. Bir, bir adam gavur mu oldu he? Hemen hükmünü verirdim onun ben. O anda tamam.
Gavurluk yapar yapmaz onu helak ederdim. Fakat söz verdim diyor, ahirete bırakıyoruz bu işi. Orada olacak. Yani gavurların inkarından sonra da tıkırının yerinde olması sizi aldatmasın. Ya adam inkar ediyor ama bak adam hayatında yaşıyor. Yaşıyor ama cehenneme doğru gidiyor. Cehenneme doğru ister merkeple git, ister Mercedes'le git, fark etmez. Cehenneme giden adam merkeple mi gidiyor, Mercedes'le mi gidiyor? Neyle giderse gitsin. Ha? Sonu cehennem olan bir bir hayatın önünün önemi yoktur. Sonu cennet olanın önünün şeyi yoktur, önemi yoktur. Evet. Lekul ve innehum şüphesiz onlar lefi şekkin, şektedir, şek. Yani minhu Kur'an'dan, haktan, müribin, kendilerini şüpheye düşüren. Bakıyorsunuz ki bir gün çıkıyorlar ortaya, diyorlar ki ee, bu bunu Muhammed uydurdu kendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Ertesi gün diyorlar ki yo, başkasından öğreniyor bunu. Bir gün kalkıyorlar diyorlar ki bu sihirdir. Bir gün kalkıyorlar diyorlar ki bu şiirdir. Yahu bir şey söyleyin, tutarlı olsun. Yok. Yani günübirlik. Günübirlik. Nasrettin Hoca'ya dediler, hoca kaç yaşındasın? kırk. on sene geçti. Hoca kaç yaşındasın? Dedi kırk. Ya hoca on sene evvel sordu kırk dedim. Dedi erkek adam sözünden dönmez. kırk dedi, kırktı dedi. Şimdi bunlar adam olsa sözünden dönme. Bir şey dediysen o neyse o. Bugün öyle diyorsun, yarın öyle. Çünkü hak bir tanedir. Doğruyu diyen adam hep bir tane bir şey bir şey söyler. Mesela iki iki daha kaç yapar sorusunun bir doğru cevabı vardır. O doğruyu diyeceksen hep dört diyeceksin. Yerde de dört, gökte de dört diyeceksin. Yazın da dört, kışın da. Ama sen dört demeyeceksen o zaman burada beş dersin. Memlekete gidersin yedi dersin. Başka bir yere gidersin on dersin. Yani iki iki daha kaç yapar on dersin. Yanlışı çoğaltırsın ama doğru çoğalmaz.
Bunlar doğru olmadığı için çeşit çeşit yalanlar söylüyorlar. Eğer bunlar adam olsalardı bir şey söyleyeceklerdi. Hak değişmez. Hak hem değişmez hem de çoğalmaz yani. İki iki daha kaç yapar sorusunun bir tane doğru cevabı var. Sayılmayacak kadar yanlış cevabı var. Yanlış çok. Onun için işte şiir diyorlar, sihir diyorlar, kendisi uydurdu diyorlar. Dışarıdan bir yerden onu öğreniyor, araklıyor diyorlar. Böyle böyle acayip acayip şeyler. Men amile salihan fel nefs. Kim iyi iş yaparsa, Kur'an'a inanır ve onu anlamaya ve onu yaşamaya çalışırsa, nefsi içindir. Kendi kârı onadır, bana değil diyor Allahu Teala. Ve men esâe, kim kötülük yaparsa, Kur'an'a düşmanlık yapar, Kur'an'a karşı mücadele eder, Kur'an'ı inkar eder, Kur'an'a isyan ederse, fealeyha, bu yaptığının da zararı kendinedir yani. Bana ne kar var ne zarar var. Ve mâ rabbuke bi zallâmin lil abîd. Senin Rabbin kullarına zerre kadar zulmetmez. İyilik yapan iyilik bulur, kötülük yapan kötülük bulur. Tekabbelallah, barakallah. İlâ şerefin Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina kâffe ve ilâ ruh ruhina efendi babamız khassa ve ilâ ruhan şeyhina ve hâdînâ ilallah el-hâc Mahmudul khassa lillahi teâlâ el-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.